Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü sualiniz İnnallâhe ma'as sabirinde hikmet ve gaye nedir? Bu bir ayet sonu bu İnnallâhe ma'as sabirin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Mealinde bu ayet. Bu ayette hikmet ve gaye nedir? El cevap. Cenab-ı Hak Hakim ismi muktezası olarak vücudu eşyada bir merdivenin basamakları gibi bir tertip vaz etmiş. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi Hakim. İşte bu Hakim isminin muktezası olarak, yani Allah'ın bütün tasarrufları bir hikmete dayanıyor. Cenab-ı Hak Hakim ismi muktezası olarak vücudu eşyada bir de merdivenin basamakları gibi bir tertip vaz etmiş. Yani bir yere yükseleceksen merdiven var, o basamaklardan basa basa çıkacaksın.
Evet.
Yani tutup da 3-5 basamak birden efendim atlayıp da gitme şansın yok. Sabırsız adam teenni ile hareket etmediği için, yani sabırsız bir insan teenni ile hareket etmiyor. Yani yavaş yavaş, ağır ağır basamaklardan yukarı çıkmayı düşünmüyor o. Teenni ile hareket etmediği için basamakları ya atlar düşer, basamakları ya atlar düşer veya noksan bırakır, maksut damına çıkamaz. Dam efendim biliyorsunuz bir binanın üstü. Oraya çıkmak için merdivenlerden böyle basamak basamak çıkmak gerekir. Hayır ben efendim birden çıkacağım desen çıkamazsın. Kafanı gözünü kırarsın orada.
Sabırsız adam teenni ile hareket etmediği için basamakları ya atlar düşer veya noksan bırakır, maksut damına çıkamaz. Yani hedefine ulaşamaz.
Ulaşamaz.
Onun için hırs mahrumiyete sebeptir.
Eksikliğe.
Hırs mahrumiyete sebeptir. Sabır ise müşkülatın anahtarıdır. Sabır ise nedir? Her türlü müşküllerin, zorlukların anahtarıdır ki el harisu haibun hasir. Hırs, hasaret ve muvaffakiyetsizliğin sebebidir. Ve sabru miftahul farac. Sabır, kurtuluşun anahtarıdır. Bu ifade durubu emsal hükmüne geçmiştir. Darb-ı mesel, yani eskiden beri hep kullanıla gelen misal olarak bu ifade kullanılmış. Yani bu bir hadis değil bu. Hadis değil ama efendim gerçek bir realite. Bir yere ulaşacaksan adım adım çıkacaksın böyle. Kafanı gözünü kırmadan böyle. Demek Cenab-ı Hakk'ın inayet ve tevfiki sabırlı adamlarla beraberdir. Çünkü sabır üçtür. Üç türlü sabır var. Yani Müslüman nelere sabredecek? Bu. Biri, masiyetten kendini çekip sabretmektir. Günahlara bulaşmayacak. Efendim, günahlardan uzak duracak. Bu suretle sabredecektir. Peki nedir bu sabır? Şu sabır takvadır. Günahlardan uzak durarak sabretmek takvadır. Peki sonucu ne bu sabrın? İnnallâhe ma'al müttekîn sırrına mazhar eder. Allahu Teala müttakilerle beraberdir. Evet. Bu günahtan kendini çekip çevirmek için gösterilen sabır bu. İkincisi musibetlere karşı sabırdır.
Çeşitli musibetler, insanın hiç aklından geçmeyen bir takım musibetler onu çarpabilir. Nedir bu musibetlere karşı sabır? Tevekkül ve teslimdir. Allah'a dayanmak, ona güvenmek, ona teslim olmaktır. İnna Allâhe yuhibbus sabirin. İnna Allâhe yuhibbul mütevekkilin şerefine mazhar ediyor. Ne diyor Allahu Teala bu ayetlerde? Ayetlerin sonu bunlar. Allah sabredenleri sever. Ondan sonra Allah tevekkül edenleri sever diyor. Sen sabredersen işte bu gruba girersin. Efendim. Ve sabırsızlık ise nedir şimdi sabırsızlık? Allah'tan şikayeti tazammun eder. Sabırsız bir adam Allah'ı şikayet ediyor. Kime? Sana, bana. Evet. Sabırsızlık ise Allah'tan şikayeti tazammun eder ve ef'alini tenkit ve rahmetini ittiham. Ef'alini tenkit. Yani Allah'ın fiillerini, tasarruflarını tenkittir sabır. Ve rahmetini ittiham, rahmetini ittihamdır ve hikmetini beğenmemek çıkar.
Sabırsızlık. Sabırsızlık.
Evet, musibetin darbesine karşı şekva suretiyle elbette aciz ve zayıf insan ağlar. Musibetlere maruz kalan bir kimse şekva suretiyle, yani şekva suretiyle, şikayet tarzında elbette aciz ve zayıf insan ağlar. Fakat şekva ona olmalı, ondan olmamalı.
Evet.
Yani biz derdimizi Allah'a şikayet eder miyiz? Ederiz.
Evet.
Ama Allah'tan şikayet,
Allah'a şikayet edemeyiz.
o yok o. Allah'a şikayet başka, Allah'tan şikayet başka. Bunlar farklı şeyler. Aciz ve zayıf insan elbette ki musibet darbeleri karşısında ağlar. Yani başa çıkamaz o musibetlerle ağlar. O onun hakkı. Ne yapar bu defa? O musibeti Allah'a şikayet eder. Bu da hakkı. Ama Allah'tan şikayete
Hakkı yok.
ona hakkı yok.
Şekva ona olmalı, ondan olmamalı. Şekva Allah'a olmalı ama Allah'tan olmamalı. Hazreti Yakup aleyhisselamın "Kâle innema eşkû bethi ve huzni ilallah" demesi gibi olmalı. Yusuf'undan mahrum kalınca uzun zaman ne yaptı efendim Yakup? Çok üzüldü. Ama ne dedi bu Yakup? İnnemâ eşkû bethi ve huzni ilallah. Ben derdimi de üzüntümü de ancak Allah'a sunarım. Yani ona şikayet ederim ben diyor.
Evet.
Allah'a şikayet var mı? Var. O gayet tabii. Peki Allah'tan şikayet var mı? O yok. Yani musibeti Allah'a şekva etmeli. Yoksa Allah'ı insanlara şekva eder gibi, Allah'ı insanlara şikayet eder gibi eyvah, oh deyip ben ne ettim ki başıma geldi diyerek aciz insanların rikkatini tahrik etmek, o da senin gibi aciz muhatabı.
Aynen.
Aciz insanların rikkatini tahrik etmek zarardır, manasızdır. Üçüncü sabır, sabrın bir türü de efendim ibadet üzerine sabırdır. Ki şu sabır onu makamı mahbubiyete kadar çıkarıyor. İbadet üzerine sabır. Nedir o? Namazından ödün vermiyor, orucundan ödün vermiyor, taviz vermiyor.
Evet.
Efendim, o hususta sabır gösteriyor. Evet, ibadet üzerine sabırdır ki onu makamı mahbubiyete kadar çıkarıyor. En büyük makam olan ubudiyeti kamile canibine sevk ediyor. En büyük makam ne? Ubudiyeti kamile. Kamil bir ubudiyet. Yani kusursuz, mükemmel bir ubudiyet. İşte bu sabır ne yapıyor insanı? O efendim ubudiyeti kamile canibine sevk ediyor.
Evet.
Şimdi başka bir soru var burada. Beşinci sualiniz. Sinni mükellefiyet 15 sene kabul ediliyor. Yani mükellefiyet çağı 15 yaş.
Yaş olarak.
Evet. Yani insan o yaşta ne oluyor? Efendim İslam'ın 5 şartını da yani yapacak. Tabii ki zenginse zekat verecek. Her neyse böyle. O artık sorumlu. 30, 40, 50, 60 yaşındaki adam nasıl sorumluysa 15 yaşındaki adam da sorumlu. Sinni mükellefiyet 15 sene kabul ediliyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam nübüvvetten evvel nasıl ibadet ederdi? Soru bu. Madem ki 15 yaşında da insan mükellef, Peygamberimiz 40 yaşında peygamber oldu.
Hı. Peygamberlik geldi. Evet.
Öyleyse Peygamberimiz peygamber olmadan önce nasıl ibadet ederdi? El cevap, Hazreti İbrahim aleyhisselamın Arabistan'da çok perdeler altında cereyan eden bakiye-i dini ile. Dinin bakiyesi, yani Hazreti İbrahim'in dini aynen kendi zamanındaki gibi değil. Çok irtifa kaybetmiş, aşama kaybetmiş. Peki Peygamberimiz nasıl ibadet ediyor?
Hı.
Arabistan'da çok perdeler altında cereyan eden bakiye-i dini ile.
Evet.
Fakat farziyet ve mecburiyet suretiyle değil. Yani Peygamberimize bu farz oldu, mecbur oldu. O emirle Peygamberimiz peygamber olmadan önce ibadet ediyordu. Öyle değil.
Evet.
Farziyet ve mecburiyet suretiyle değil. Belki ihtiyarıyla, kendi isteğiyle ve mendubiyet cihetiyle ibadet ederdi.
İradesiyle.
Mendubiyet suretiyle ibadet ederdi. Mendub, yani onu yaptığı vakit sevap kazanırsın.
Hı.
Peki yapmazsan cezası yok.
Cezasız. Evet.
Şu hakikat uzundur, şimdilik kısa kalsın.
Altıncı sualiniz. Sinni kemal itibar olunan 40 yaşında nübüvvetin gelmesi. Peygamber Efendimiz'e nübüvvet ne zaman geldi efendim?
40 yaşında.
40 yaşında geldi. Gelmesi ve ömrü saadetlerinin 63 olmasındaki hikmeti nedir? Ben buradan antiparantez ifade edeyim. Tabi bunlar daha önceki takvimlere göre yazılmış bu işler, bu ifadeler.
Evet.
Yoksa Peygamber Efendimizin mesela vefatı 63 yaş değil. 61 yıl 2 ay Peygamberimizin hayatı. Kime sorsan 63 diyor. Tamam, tamam da o bu bizim bizim bu takvimlerden önceki yazılan öyle.
Hicri takvime göre, eski takvime göre.
Ve Peygamberimiz efendim öyle. Evet. Sinni kemal itibar olunan 40 yaşında nübüvvetin gelmesi ve ömrü saadetlerinin 63 olmasındaki hikmet nedir? El cevap, hikmetleri çoktur. Birisi şudur ki, nübüvvet gayet ağır ve büyük bir mükellefiyettir. Bu peygamberlik gayet ağır ve büyük bir mükellefiyettir. Melekat-ı akliye ve istidadı kalbiyenin inkişafı ve tekemmülü. Melekat-ı akliye, hani akli melekelerin tam kıvam bulması ve istidadat-ı kalbiyenin inkişafı. Bu kalbin tabi inkişafı bu maddi şekilde değil bu tabi bu. Maddi olarak değil onun inkişafı.
Evet.
İstidadat-ı kalbiyenin inkişafı ve teemmülü ile, teemmül tefekkür demek. Yani düşünüyor, yaptığını düşünerek yapıyor, basiretli, tekemmülü ile o ağır mükellefiyet tahammül edilir. O tekemmülün zamanı ise 40 yaşıdır. Demek ki insan 40 yaşına gelmeyince daha evvelki bir takım efendim yamukluklarını pek fazla büyütmemek lazım tek kelimeyle.
Evet. Gerçekleri göremiyor. Evet.
Hem hevesat-ı nefsaniyenin heyecanlı zamanı ve harareti gariziyenin galeyanlı hengamı. Harareti garizi demek böyle gariziye, yani insanın fıtratında olan o enerji. Harareti gariziyenin galeyanlı hengamı ve ihtirasat-ı dünyenin feveranlı vakti olan gençlik. Dünya ihtiraslarının da tam tutuştuğu böyle. Tam kıvamında. Evet, o gençlik ve şebabiyet ise, burada hem gençlik diyor, hem şebabiyet diyor. İkisi aynı anlamda. Sırf ilahi ve uhrevi ve kutsi olan vezaif-i nübüvvete muvafık düşmüyor. 40'tan evvel ne kadar ciddi ve halis bir adam olsa da, yaşı henüz 40 değilse bu adamın, ne kadar ciddi ve halis bir adam olsa da, şöhretperestlerin hatırlarına, belki dünyanın şanu şerefi için çalışır vehmi gelir.